I remember yesterday, but those days will not come back. We went out at night and day, we enjoyed the life. I remember in your car, because on top we were tired. Baby, you're my lullaby, you're my daylight. I miss you, I miss you, I miss those days, I miss those days. I miss you, I miss you, I miss those days, I miss those days.
Herkese günaydın. Hepiniz kanalıma, evime ve salonuma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah iyisinizdir. Vallahi ben sabaha çok enerjik kalktım diyemeyeceğim. <clears throat> Dünkü videomu izlediyseniz biliyorsunuz. Çocuklarla eğlence parkına gitmiştik ve müthiş yorulmuşum. <laughs> Acayip ezilmişim. Saat 10, 10.30 falan da herhalde bir yattım yatağa. Gece uyandığımda saat 4'tü. Neyse sabah saat 7.30'da kalktım. Bir kahvemi içtim. Kahvemin peşinden 2 bardak <laughs> suyumu da içtim. Ondan sonra şöyle bir toparladım. Kendimi toparlandım. Bahçede bir yarım saat keyif yaptım. Sonra saat 9'da girdim mutfağa. Güzel bir kahvaltı hazırladım. Pazar günü dündü. Yani dün bir pazar kahvaltısı yapmış olamadık. O yüzden bugün şöyle bir pazar kahvaltısı niyetine hazırlık yapayım dedim. Çocuklar babalarındaydılar ama birazdan gelecekler. Birlikte kahvaltı yapacağız. Ondan sonra onlar tekrardan çıkıp gidecekler. Nereye gidecekler bilmiyorum. Bugün de baba günü. Bugün çocuklar hep babalarıyla birlikte olacaklar. Ve ben de bugün kendime full temizliğe adayacağım. Camlarım silinecek, kapılarım silinecek, merdivenler silinecek. Merdiven sırası da bendeydi aslında, hafta sonu bendeydi ama hafta sonu evde olmadığım için bugüne kaldı. Yani neymiş? Camlar silinecek, kapılarım silinecek.
Merdivenlerim silinecek. En son gece çocuklar uyuduktan sonra da komple bir evimi süpürüp silerim. Çünkü yarın çok sevdiğim takipçim Dilber ablam gelecek. Mönchengladbach'tan. Daha önce kendisinin evine gitmiştim. Hepiniz biliyorsunuz. Zaten kendisini Zehra Yavuz'un kanalından da tanıyorsunuz. Bu arada Zehra'nın adını geçirmişken Zehra'ya da kucak dolusu selamlarımı yolluyorum. Ve yapabilirsem, vaktim olursa bu ağacı buradan yok edeceğim. <laughs> Bu çınar ağacını buradan yok edeceğim. Aslında bak çınar ağacı dedim. Çınar ağacı olarak bunu devam mı boyasam? <laughs> Her neyse, bu çınar ağacını buradan yok edeceğim. Boya almıştım biliyorsunuz. Burayı kreme boyamayı düşünüyorum. Önce bu duvarı bir krem boyayayım. Baktım çok böyle güzel soft bir renk. O zaman komple salonu kreme boyayabilirim. Yani henüz daha tam karar vermedim ama bu duvarı boyadıktan sonra ona karar vereceğim. Hazır ve nazır çocuklar evde yokken diyorum ki duvar boyasıyla da başlamış olurum. Tabii ki ilk önce onlar kahvaltılarını yaptıktan ve ben mutfağı toparladıktan sonra ilk boyadan başlayacağım ki hani ilk katı bir kurusun. Akşama kadar herhalde zannedersem bir 4 kat falan atmam gerekir bu koyu rengi kapatmak için. Böyle sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Artık yaz tatili de yaklaşıyor. Vallahi çocuklara her gün ders yapmaktan sıkıldım. <laughs> Her gün ders yapmaktan da değil, ders anlatmaktan çok sıkıldım, yoruldum. Artık şu yaz tatiline girsek de şu derslerden bir kurtulsak, rahat bir şekilde bir oh çeksek. Çünkü bugün zira akşam Gülşen geldikten sonra Gülşen'le bir yaklaşık 5-6 sayfa ders yapmamız lazım. Çünkü dün yapmadık, cumartesi yapmadık. Oh, öyle. Cuma günü de yapmamıştık. O yüzden ikişerden 6 sayfa ders yapacağız akşam. Öyle yani. Ne yapıyoruz? Şimdi ben kamerayı bir kapatayım. Misafirlerim de gelmek üzeredir. Canım, çocuklarım, kuzucuklarım. Çayın altına bir bakayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet canlarım benim. Ne yaptık? Kahvaltımız bitti. Çok şükür, Allah'a şükür. Hemen mutfakları şu an bir toparlayacağım, bitireceğim. Hemen şuraları şöyle bir toparlayayım. Bugün aslında çocuklar sadece babalarıyla piknik yapmaya, gezmeye gideceklerdi. Ama illa çocuklar tutturdu, anne sen de gel, anne gel, anne sen de gel. Aslında yarın misafirim gelecek. Gitmemem <laughs> lazım, evde durup hazırlık yapmam lazım. Yani hazırlık derken hani temizliğimi falan yaparım çocuklar yokken diyordum. Fakat duramadım. Gezmeyi seviyorum hayatım, yapacak bir şey yok. Hemen buraları toparlayıp piknik sepetimi hazırlıyorum. Hemen içine bir şeylerimizi koyuyorum ve çocuklarla birlikte inşallah göl kenarına pikniğe gideceğiz.
Yani kısa kısa kesitler sizler için almaya çalışacağım inşallah. Toparladım. Şimdi ne yapıyoruz? Kayseri'ye mektup yolluyorum. Mektubumu zarfımın içine koydum ve bundan bir ay öncesinde Kayseri'ye mektubu yollamıştım. Canım arkadaşım Nuriyeciğimin linkini aşağıya koyuyorum. Lütfen yorumlar kısmında Madame Mor kanalına tıklayıp abone olup kendisine destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Videosuna da gidin. Çünkü mektubumun içinde çok güzel, çok komik ve çok eğlenceli şeyler yazdım. Kendisi çekerken gülme krizlerine girmiş, çok hoşuna gitmiş. Zaman zaman duygusallaşıp zaman zaman da çok böyle matrak, güzel, eğlenceli bir mektup yazmıştım. Gidin kanalında mektubu izleyin, abone olun, like atın ve destek verin. Hepinize şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum ve bu mektubu Kayseri'ye yolluyorum.
I remember yesterday, but those days will not come back. We went out at night and day, we enjoyed the life. I remember in your car, because until we were tired. Baby, you're my lullaby, you're my daylight. I miss you, I miss you.
Teşekkür ederim.
Those days, those days, I miss you.
Neyse, yarım yamalak evde işlerimi hallettim. Kahvaltımızı yaptım. Mutfağı toparladım, etrafı toparladım. Ve çocuklar illa anne sen de gel dediler. Ne yaptım? Tekrar bir piknik çantası hazırladım ve şimdi artık gidiyoruz.
Evet, tüm gün evde oturup <laughs> temizlik yapacağım derken yine böyle bir piknik alana geldik. Geçen yılki vloglarımda belki hatırlarsınız bu göl kenarını. Özgelerle birkaç defa gelmiştik. Ne oldu şimdi? İnmek istiyorsa indir kızım kardeşini. Öyle. Şimdi yaklaşık 2 saate kadar falan burada park alanlarında 3 ayrı park var. Burada oynatıp 2 saate kadar. Ondan sonra oturup piknik yapacağız. Ondan sonra göl kenarına gideriz. Yürümek de ayrı bir zor değil mi? <laughs> Canım çoraplar mahvoldu. Hadi giy terliğini. Ömer Halis terliğini giy. Aferin. Vallahi benim ayaklar da hep kum oldu. Aile boyu kirleneceğiz bugün yine. Gülşen de köpeğini sallıyormuş burada. He, orada bir kız mı oynuyor? Aa, köpeği bana ver. Köpeği bana ver. Tamam sallan. Çok ayıp ama. Ablanın köpeğini attın yere.
Nein.
Hı, aç ağzını. Bir tane ham yap. Hı. Geçen yaz bizim evin önüne hep bir dondurma arabası geliyordu ya. Aynı ona benzer bir <laughs> araba da buraya geldi.
Bakın.
Tabii ki parktaki bütün çocuklar arabaya, nerede? Şurada. Bütün çocuklar arabaya akın etti. Valla bir tane dondurmaya kendime hak görüyorum. <laughs> Bir tane mangolu dondurma da ben aldım. İtalyanların dondurması. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Bakın biz burada yemek yerken, piknik yaparken.
Karşım ben bir yanıma baktım. Çünkü Ömer dedi birisi ben kardeşim zannettim şöyle. Ve
Oha Ömer ya, yemin ediyorum paçasındakini de boşa gider miydi paçasındakini?
git anne.
Çok kötü düştü ama ya.
Falan da gidiyorduk biz siz küçükken.
Aa, ben fotoğraf çekeceğim zannettim.
Evet, vallahi yorgun bitkin bir Özlem. Eve geldik, üstümü başımı değiştirdim. Yine gündüzki kıyafetlerimi giydim. Ay çok yoruldum. Dünkü videoda izlediğiniz dünkü gezimizin üstüne bugünkü bu piknik ve dolaşma ve gezme yaklaşık 5 saat sonra falan geldik. Yani 5 saat falan sonra. Kızım yapma sesini, kız kapat televizyonu. Gülşen kapatır mısın televizyon sesini? Neyse şu an gözlerimden yorgunluğum <laughs> sanırsam görünüyor. Ciddi derecede uykum var ama uyumamam lazım. Çünkü bütün gün gezdiğim için, fink attığım için <laughs> ne yapacağım? Şimdi bir şeyler hazırlayacağım çocuklara. Onlara çok az bir şey havuz doldurdum ama çok fazla değil. Birazdan çıkartacağım onları, banyo yaptıracağım.
Ben
Yemeklerini yedireceğim. Ondan sonra uyutacağım. Havuzu da oradan kaldıracağım. Bahçemi güzel toparlayacağım, temizleyeceğim. Bugün merdiven sırası hafta sonu bendeydi. Dün silemedim, ondan önceki gün silemedim. Bugün mutlaka mecbur silmem lazım. O yüzden çocukları bugün hepsinin üçünü de erken yatırmayı düşünüyorum. Saat 9 gibi. 9'da onlar uyuduktan sonra kolları sıvayacağım. Ondan sonra girişeceğim temizliğe. Kapılarım silinecek, camlarım silinecek. Evi komple bir süpüreceğim, toz alacağım. Yerlerimi sileceğim. Ondan sonra en sonunda artık niye cırlaşıyorlar ya? En sonunda artık merdivenleri silerim. Ondan sonra yatarım. Çünkü yarın Dilber ablam gelecek. Bilmiyorum bugün bilmem kaçıncı kez söyledim ama çok heyecanlıyım. Çünkü kendisini çok seviyorum. Gerçekten çok tatlı, böyle enerjisi çok yüksek. Böyle cıvıl cıvıl bir kadın. O yüzden çok heyecanlıyım. Vallahi ne hazırlayacağımı da bilmiyorum. Şimdi dünden beri böyle düşünüyorum. Acaba ne hazırlasam ne hazırlasam diye. Neyse bakalım. Akşam olsun, hayır olsun. Ben şimdi birazcık az bir dinleneyim. Çocuklara bakayım. Orada şu kadarcık bir su koydum, birbirlerini yiyorlar. Her neyse.
Birbirini yiyorlar. Alsa iş.
Ah, vallahi erkek çocukları çok fena ama yapacak bir şey yok. Neyse şunlara bir bakayım. Sonra işlerimizi koyacağız artık inşallah.
Neyse ben gece gece merdivenleri sildim. Ay birazcık ses yaptım ama mis gibi oldu. Güzel oldu. Oraları da hep sildim. Buraları da sildim. Ay güzel oldu. Ay çok şükür. Çok şükür yoruldum. Ay vallahi belim gitti. Ay <clears throat> geldim oturdum şuraya bir kapanış yapacağım şimdi. Vallahi iyice yoruldum. Gece gece ne yaptım? Şu camların çerçevelerini sildim. Bütün dolaplarımın tozlarını aldım. Sildim. Süpürdüm. Koltukları sildim. Ay aynamın tozunu aldım tekrardan. Kapıları sildim. Gece gece saat 12.30'da merdiven sildim. En son şimdi bir tek mutfağımın dışı kaldı. Ama artık çok yoruldum. Saat şu an gece 12. Ay <laughs> ne 12'si, saat şu an 1.35, yani saat 2'ye geliyor. Şimdi ne yapacağım? Yarın sabah misafirim gelecek Mönchengladbach'tan. Genellikle bahçede oturacağız inşallah. Yarın hava çok güzel olacak. O yüzden bu camı <laughs> silmem lazım. Ama gece gece camı silemedim çünkü hani bulanık silmeyeyim diye. Bir bu camı sabaha bıraktım. Bir de mutfağımın dışını sabaha bırakıyorum. Şu an çünkü çok yoruldum. Bir laminatları sileceğim. Çünkü en son saat 11.30'da ev komple bir süpürmüştüm. Şimdi laminatları süpüreceğim, sileceğim. Banyoyu da şöyle bir elden geçirip ondan sonra yatıp uyumayı düşünüyorum. Onu da zaten şimdi 20 dakikada hallederim. Saat 2'de yatayım. Sabah saat 8'de kalkacağım.
Saat 11'de misafirim gelmiş olacak çünkü. O gelene kadar da bahçeye inşallah güzel kahvaltı hazırlarım. Öyle yani. Çok yoruldum. Çünkü sabah erkenden temizlikle uğraşmak istemiyorum. Ev 3 tane de çocuk var biliyorsunuz. Gün içerisinde sürekli kirleniyor. Bu arada akşam piknikten geldikten sonra hiç telefonu elime alamadım. Çünkü orada da çok yorulmuştum. Bir de Ömer yani bizi bayağı böyle bir yordu. Çok aksiydi, bir de çok huysuzdu. O yüzden oradan geldikten sonra yaklaşık işte yarım saat 40 dakika falan yattım, uzandım. Sonra kalktım, çocuklara işte yemek hazırladım. Onları falan doyurdum. Kendim yemek yedim. Ondan sonra bahçeyle hani birazcık uğraştım. Çamaşır as, katla falan falan. Öyle işlerim vardı. Şu anda görüyorsunuz gözümden uyku akıyor. Sessiz konuşuyorum çocuklar uyanmasın diye. Ne diyoruz artık bu videoyu burada kapatalım. Benden bugünlük bu kadar. Yarınki vlogda inşallah tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşçakalın.